Maalesef arkadaşlar yenildik bu turda da. Size bir şey söylemek istiyorum yani. Kızlar ne anlar bu oyundan? Ne alaka yani? Bence bal gibi de anlıyoruz ve çok eğlenceli bu oyun. Yani hep Toca Boca çekiyorum. Bir günde Brawl Stars çeksem ne olur yani. Ama yakında Roblox'un videosu da gelecek arkadaşlar. Neyse son bir kere daha el atalım ve artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar yenildim. Ay öldüm. Ne yapacağız ya? Böyle giderse biz kaybederiz kardeşim yani. Neyse bu sefer yapacağız. Şu büyük robota saldırmayacağım ben. Şu diğerleri var ya, onları saldıracağım arkadaşlar. Ay. Şimdi o adamlar, bir tanesi burada. Piç. Kurusu. Küfür ettim ama yanlışlıkla ettim. Neyse. Ay. Adamlar nerede benim hiç fikrim yok ama şurada bir tanesi öldürdük. Şimdi yerinde. Bunu da yerledik mi? Ok. Tamam. Şimdi bakalım. Adamlar yok şu anda, görüyorsunuz ki. Bakın orada bir tanesi. Gelsin o. İnşallah bizim takım arkadaşlar çıkmamıştı. Çıkmamışlar. Bir tanesi çıkmamış, evet. Ha, hiçbiri çıkmamış. Şimdi şu gücümü kullanmak istiyorum. Şu adamı da öldürebilsek arkadaşlar. Yani sevineceğim de. İşte nerede? Bak bir tanesi de geldi adamın dibine kardeşim. Ya öldüm arkadaşlar. Of. Hadi ya. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam, geldim.
Ay, bizim takım arkadaşımı saldırıyorum ben de. Ay, şunu öldürebilsem arkadaşlar. Heh, rahatlayacağım da. Şimdi de 3 kişi olmuş arkadaşlar. Bu ne ya? Şu en büyük robot zaten güçlü. Canı az olan ama biz vuramıyoruz. Neyse kardeşim yani. Çok tuhaf değil mi arkadaşlar yani? Neyse hadi artık yüklensin de girelim. 3, 2, 1, 0. Geri girdik. Of, bir tane daha girdi aramıza arkadaşlar. Arkadaşlar bir çekerin önümden ya. Konuşamıyoruz ki. Şöyle uzaktan vuracağım da şurada bir tane adam geldi yine. Arkadaşlar ya büyük olan öldürdü. Ya sabır, inşallah bu turu kazanırız. Kazanırsak olmaz ki. O kadar çaba ettim bakın arkadaşlar, para biriktirdim, o kadar şeyler biriktirdim. Nasıl kazanamıyorum ya? Şaka mı bu? Öldüremiyoruz ki bir zahmet. Ben gideceğim diğerlerini öldüreceğim arkadaşlar. Diğerleri en azından bot. O ilk olanı öldürmek çok isterim. De işte olmuyor arkadaşlar yani. Ne diyeyim ki? İnşallah ölmem bu sefer, gidelim dalalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ki orada. Vuramıyorum ki. Bitti. İnşallah kazanmışızdır. Arkadaşlar kazandık. Çok heyecanlıydım. Ama kazandık. Bakalım benim kupam yok arkadaşlar. Ay. Maalesef ki ben niye kupa kazanamıyorum? Aa, yeni sezonlar var diyor. Hangisini seçeyim? Bence bu. Oynayalım bakalım. Hemen yükseltmemiz lazım da ama nasıl? Olmaz ki. Arkadaşlar yeni bir <clears throat> karakter almalıyım. Çok güçlü bir karakter. Şimdi bakıyoruz. Param var yani, sıkıntı yok. Bir dakika. Enes'e bir sorup geliyorum. Bakalım güçlüler mi? Arkadaşlar yeni karakter aldık.
Ece 450
Evet.
Ece 450 40 kaç oluyor çarpı
Bilmem.
Bu kadar şeyim elmasımız kaldı ama ben biriktireyim sonra gelelim.
Hadi bana bir sürü kupa var. Yemin ederim.
Enes bende niye kupa gelmiyor?
Hadi milyon kupa alsana. Bilmiyorum. Hile.
Ha?
Hile.
Hile mi?
Ha, hile.
Ne hilesi Enes, benimki hile değil ki.
Ha, özür dilerim. Kendim biriktirdim. Doğru hesabı.
Hı hı. Birlikte kadar canım çıktı benim bunun.
Elmazı kaç yaptın?
Yani bilmem, elması 998 gün bilmiyorum yani. <laughs> Görüyor musun?
Ama sen elmas göndermiştin 5000.
Ah doğru. Neyse arkadaşlar, bitiriyorum burada. Sizi çok severim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yalan atıyor.